Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz.
Evet.
Bugün sizlerle birlikte jelibon büyüteceğiz.
Bunu mu büyüteceğiz?
Evet, küçücük bir şey.
Nasıl büyüyecek bu ya? Nasıl büyüyecek Asya bu şimdi?
<laughs>
Ben bundan hiçbir şey anlamadım.
Açalım mı ilk önce?
İlk önce. Bence dur, anladım. Su koyacağız değil mi? Şimdi o zaman ilk önce...
Evet ama sadece su değil.
Ah, çok güzel kokuyor. Kokla. Şimdi suyu getir o zaman sen.
Burada.
Oradaydı su. Evet. Burada suyumuz var.
Burada da tuz.
Orada da
Şeker mi tuz mu?
bu tuz. Şimdi tuzumuzu döküyoruz. Biz de ilk defa deneyeceğiz çocuklar.
İlk önce ama tadım testi yapmamız gerekiyor.
İlla alacaksın yani ondan.
<laughs> Aa, takımın rengi çıktı.
<laughs> Tamam. Ay, ne bu? Galatasaraylı sarı kırmızı. Şimdi suyu dökelim. Suyumuzu da döküyoruz. Bunu kaldırır mısın Asya'cığım? Şimdi suyumuzu döktük Asya. Bak ben de ilk defa yapıyorum. Bunu TikTok'ta, Instagram'da çok fazla görüyorum ben. Kocaman jelibonlar oluyormuş.
Tamam. Kaç gün bekleyeceğiz peki?
Bir gün boyunca buzdolabında bekleteceğiz. Şimdi onları güzelce böyle koyalım.
Ben bir tane kendime ayırırım.
Tamam mı? Ah, hemen büyümeye mi başladı?
Hayır.
Hareket ediyor gibi sanki.
Ay bunlar canlandı.
Canlandı gibi, evet. Kimisi bükülüyor, kimisi hareket ediyor. Ya yesim geldi benim de şimdi bunlardan.
İkimizi ayıracağım.
Yok, ayırma.
Ben ben kendimi ayıracağım.
Kocaman olacak, öyle yiyeceğim ben. Kocaman olacak. Bir tane daha var içinde.
Ya kendimi ayıracağım lütfen.
Sakladın değil mi? Hayır, yedin yedin. Şimdi ayırdın, gördüm. Onu da koy bakayım.
<laughs> Yiyeceğim.
Onu da koy. İyice böyle karıştıralım şimdi. Tuz da böyle erisin içinde. Şimdi çok merakla bekleyeceğiz çocuklar.
Ben de karıştırayım.
Bir gün boyunca bu jelibonlar kalacak.
Hadi büyümüş.
Sonra bir bakacağız. Wow! Kocaman jelibon olmuş.
Çok küçük yapayım.
Hı? Evet, şimdi bunları doğru ne yapıyoruz?
Buzdolabına.
Buzdolabına götürüyoruz.
Ay büyümeye başlamış.
Hadi bakalım. Şimdi bunlar doğru buzdolabına.
Evet.
Hadi bakalım. Şimdi dolaba koyma zamanı.
Arkadaşlar birazcık büyüdü gibi.
Büyüdüler mi? Aa, evet. Şimdi dolaba koyalım. Gönderelim gitsin.
Sonra tadım testini yapacağız.
Evet, şimdi bir gün boyunca bekliyoruz.
Beklenen geldi. Şöyle gördüğünüz gibi kocaman oldular. Asra sen bir dur lütfen.
Şimdi
Gördünüz mü çocuklar? Devasa bir jelibon oldu.
Ya ben açacağım.
Dur bir saniye Asil Aslan, ben iyice bir göstereyim çocuklar, onu merak ettiler.
Açacağım.
Küçük küçüklerdi. Bakın bir gece kaldılar, yani yirmi dört saat kaldılar ve kocaman jelibon oldular.
tadına bakıyorum.
Bir bak bakalım tadı nasıl?
Hmm.
Bence kötü gibi.
Yok.
Güzel mi? Ama parçalanıyor. Ney bu? Su maymuncuğuna benziyor.
Isısı sevmedi.
Evet, Asil Aslan sevmedi.
Tuzluyla çökelli karışınca güzel bir tat olur.
Hmm. Şey gibi oynarsınız böyle. Bir dokun bakalım Asil. <laughs> Elinden kayıyor. Kollarını yukarıya çek istersen.
Yani.
Sen çek.
Tamam dur ben çekeyim. Ya da ablan çeksin. Asya'cığım sen çek. Asya çek çocuğum. Kollarını yukarıya.
Anne sen de bak.
Ver bakayım, ben de bakayım.
Ay yeter.
Ver ver ver.
Kafasını verdi.
Ay ay kaydı gitti.
Al.
<laughs> Ver bakalım. Hmm. Evet bakın çocuklar. Birazcık büyüdü ama öyle kocaman devasa bir jelibon olmuyor.
Öyle de olmaz yani.
TikTok'taki gibi olmuyor yani. Abartmışlar birazcık. Sadece birazcık suyu çekince büyüme yapmış. Değil mi? İstersen yeme, tuz da koymuştuk. Aslında tadı güzel olmaz. <laughs> Sadece biz deney yaptık. Bakalım dedik jelibonlar büyüyecek mi büyümeyecek mi?
Anne tuzsuz da büyür mü?
Bilmem.
Sonra öyle de deneriz.
Beğendiniz mi çocuklar?
Yasi parçalamış. Hepsini böyle böyle sıkmış.
Sıksın bir şey olmaz zaten.
Ama ben yiyorum.
Amacımız oydu.
Ama ben yiyorum.
Yeme yeme. Yeme. İyi değil.
Niye?
Kızım yeme işte. Tuz attık ya. Güzel olmaz. Şimdi size şey oldu.
Oyuncak değil.
Duygusal bir oyun oldu.
Elim üşüdü.
Üşüdü mü? Evet, soğuktu çünkü. <laughs> Beğendiniz mi çocuklar? Evet, ne yapıyorsunuz? Like atıyorsunuz. Yani videomuzu beğeniyorsunuz ve videomuza abone oluyorsunuz.
Baba çatı getirdi.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ne diyorduk Asya?
Kanalımıza ve videomuza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.